Beşiktaş'ın borcu, güncel borcu açıklandı. Bir ondan bahsedelim. Vodafone Park'ta divan kurulu toplantısı vardı. E, Denetleme Kurulu üyesi Cem Sezgin mali konular hakkında üyeleri bilgilendirdi. E, otuz Eylül iki bin yirmi iki itibariyle toplam borcun altı milyar iki yüz altmış dört milyon sekiz yüz üç bin iki yüz altmış yedi lira, toplam alacağınsa dört yüz on üç milyon yetmiş bin dört yüz otuz altı lira olduğunu aktarıyor. Ee, ve toplam borç alacak farkı beş milyar altı yüz doksan iki milyon yedi yüz altmış bir bin dört yüz otuz sekiz lira.
altı
Hemen bir şeyler söyleyeyim
Yaklaşık
milyar mı?
de.
altı milyar diyebiliriz yani yaklaşık.
Bir şey söyleyeyim mi Melike? Şimdi bir şey söylüyorsun.
Hocam sen unutmadan bir şey söyleyeceğim. Hani
Unutmam, sen söyle.
minimum faiz oranı ile hesapladım. Yıllık finansman gideri bir milyon T L.
Şimdi niye bunlar oldu bak.
bir milyar T L.
Şimdi bak. Benim bütün sülalem Beşiktaş. Şimdi bizim Hakan biliyorsun şeyden hasta Beşiktaş'ta bana forma gönderdi Montero'nun.
Kanada.
Biliyor musun Kanada'dan?
Hmm.
Tabii forma Montero'nun formasını ben onu eleştiriyorum diye.
Kanada forması mı?
Şimdi oradan başlayayım. Hasta bizim sülale hepsi divanda şeyde kongre üyesidir. Dayımlar mayımlar. Zaten bizi de Beşiktaş'ta yapan Ruhi dayımdır.
E sen de Beşiktaş'ta oynadın zaten hocam.
E tabii şimdi ya aile diyorum hep orada oturduk falan. Bir şey söylüyorsun hemen Beşiktaş düşmanı mısın? Geçenlerde bir şey söylemişim Fenerbahçe düşmanı mısın? Ya bunlara ben aklım sırrım ermiyor. Şimdi bir şey söylüyorsun. Ne borç dedim beş milyar bilmem ne. Şimdi ben iki tane şey söyleyeceğim. Tamam mı? Dorukhan vardı Beşiktaş'ta. on milyon liraya oynayacaktı. on milyon vermedin. yedi milyon euro yarı altı mı yedi milyon euro yarı parasının bonservisini yarısına verdin. Gedson'u aldın. Şimdi ben bunu bana izah edemezsin arkadaş. Hem borcum var diyorsun. Burada on milyon liraya bir adam var. Ona vermiyorsun ki hem yerli bir avantajı var. Hadi aynı eşit diyelim. Bana göre Dorukhan daha iyiydi. Hadi diyelim ki eşit. Ya bunu gidip de arkada bunun yani nedir, hangi zihniyetle yapıyorsun bilmiyorum. Arkadan Rıdvan'a dört milyon veriyorsun. Emirhan'a bir milyon veriyorsun. Montero'ya sekiz yüz bin euro veriyorsun ya. Bana bunları anlatamazlar. Bana bu izah yapmazsan bu yirmi kaç beş milyon mu yirmi milyon da olur, elli milyon da olur.
beş milyar.
Ya bunları kimse söylemedi mi şeyde? Ben mi söyleyeceğim burada?
Ee, Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi'nin de açıklamaları var.
Kongrede yani veya mali kongrede.
Bir bakalım, önemli ifadeleri var. Özellikle Şenol Güneş'le ilgili söylediği e, bir önceki döneminde zorla e, takımdan gönderildiğini vurguladı. İzleyelim. Evet, e, biraz tabii gergin ortamda geçen bir divan kurulundan bahsediyoruz.
Genelde yönetimlerin böyle birkaç yılı doldurduktan sonra divan kurulları böyle geçer ama. Yani çok şaşırmamak lazım. Serdar Kelleci, seninle başlayayım.
E tabii ki şimdi başkanın haklı olduğu konular da var. Çünkü geçmiş dönemden gelen üç milyar T L bir borç, üstüne pandemi, finansman gideri, e, kur riski vesaire, bunların hepsini topladığımız zaman borç olmuş altı milyar T L.
Evet.
E, Sayın Başkan'ın bende bıraktığı hafıza hep şöyle oldu. Kendisi e, ilk göreve başladığı zamanlarda şöyle bir cümle kurmuştu. E, aldıklarımın hesabını çok iyi veririm dedi. Ama yani alamadık pardon alamadıklarımın hesabını çok iyi veririm dedi. Yani bugünleri aslında işaret ederek aldıklarımın hesabını veremem dedi. Ve geçmiş dönemde şimdi süslediği konu Boyd, Lens, Ljajic, Douglas gibi transferlerin Beşiktaş'a maliyeti yedi yüz milyon T L dedi. Ama e, futbolda tabii ki gideri kısmanız gerekiyor. Personel giderlerini özellikle yüzde yetmiş civarlarına indirmek gerekiyor. Gelirlerinize orantılamak gerekirse, ama diğer taraftan transferde de başarılı olmak zorundasınız. Şimdi Beşiktaş, Pjanic, Alex Teixeira, Dele Alli bu kadar yanılma hakkı yok. Yani Pjanic'te yanıldın, Dele Alli'de yanıldın, Alex Teixeira'da yanıldın. Yani burada Beşiktaş'ın özellikle son dönemdeki e, transfer aklında bence biraz daha farklı metotlar uygulaması gerekiyor bence. E, bazen belki bir fikir birlikteliğinin ürünleridir bu transferler. Belki tek bir kişinin ürünüdür bu transferler. Ama e, Sayın Başkan'ın aslında açıklamalarında çok şey gizli Beşiktaş'la ilgili. Mesela Şenol Güneş'i gönderdiler açıklaması. Yani bilmiyorum, hani alt metini iyi okumak lazım orada.
Şimdi tabii eski yönetimle bir önceki Fikret Orman yönetimiyle, özellikle son dönemdeki ekibiyle zaten bir gerginlik vardı.
Hı hı.
E, ve o dönemde de e, Şenol Güneş'in gitmesine Çebi'nin hep karşı olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
E, bir yandan da tabii işin farklı boyutları da var. İşte Divan Kurulu Başkanı e, Yaman Türk de e, eski yönetimle Çebi'yi kıyasladı açıklamalarında ve dedi ki biz Fikret Orman'la görüşüyorduk sık sık ama e, şimdi görüşemiyoruz yeni e, bu dönemde başkanla.
Hı. Hı hı.
Çebi'nin yardımcısını yolladığını söylüyor. Hatta yardımcısının kendisine siz başkana karşısınız dediğini söylüyor.
Hı hı.
Bu gibi gerilimler oldu. Bir karşılaştırma, kıyaslama, bir iletişimsizlik şikayeti ve senin de bahsettiğin konular, ekonomik durumlar ve bunlarla ilgili gerekli önlemlerin alınamadığını e, ifade etti Yaman Türk ve gerginlik tabii ki arttı.
Valla benim hafızamda şöyle bir şey var. Finansal anlamda Sayın Başkan'ı çok net bilançoları izlemesem de, çok detaylı bir şekilde bakmasam da ama e, Sayın Çebi'nin bilanço yönetimini biraz daha hassasiyetle, hassasiyet içerisinde gerçekleştirdiler ama Sayın Fikret Orman yönetiminde de sportif başarıları unutmam mümkün değil.
Yani ben samimiyetle söyleyeyim şunu. Beşiktaş Benfica maçı, Beşiktaş üç sıfır mağlup, arkadaşlarla beraber izliyoruz. Rahat olun ya dedim, Beşiktaş üç yapar. Ya öyle bir takım vardı. Şimdi ikisini birden toplamaya çalışacaksın. Bugün Beşiktaş aynı şekilde bir Avrupa Kupası mücadelesi verdiğinde üç sıfır mağlup durumdayken hani ben bu takıma ya alırım bu maçı Beşiktaş diyebilir miyim? Diyemem.
Ama Çebi yönetimiyle de bir şampiyonluk yaşadılar.
Ya elbette ama orada da Sergen yani e tamam orada da ben yine eleştirimi yapayım Sayın Çebi'ye.
Hem de yani kısıtlı bir kadroyla yaşadı.
Yani Sergen Hoca'nın Beşiktaş'ta kredisi gerçekten on iki maç olamaz. Yani o kadroyu ben çok iyi hatırlıyorum. Sergen Hoca'nın çok iyi hatırlıyorum dediğime bakmayın.
Orada da Sergen Hoca'nın gitmek istediğini söyledi şimdi divan kurulunda.
Ya olabilir. Yani şöyle söyleyeyim, ben bu programa çıkıyoruz, sürekli bir e, hata yapayım, sürekli kötü yorumlar yapayım. Hani performansımın en dip noktasını yaşayayım ve bir zaman sonra mahcup olup derim ki ya Sayın A Spor yönetimi ben burada iyi yorum yapmıyorum demeye başlarım. Ama bana güveniyorsa, hayır Serdar, bu bir çok kısa bir süreç. Dolayısıyla senin bunu atlatacağını düşünüyoruz. Biz seninle devam etmek istiyoruz. Bunu beklersin. Yani burada Sergen Hoca'nın yaptığı davranış şekli her insanın aslında da yaptığı davranış şekli. Hocam e, kaç takım çalıştırdı? Bir zaman dersin ki ya dört mağlubiyet aldık, ben gitmem gerekiyor herhalde dersin ve ama orada ne istersin? Sayın Başkan'ın ya hocam sen bizim evladımızsın, sen bizim için çok önemlisin. Bir sezonu feda ederiz ama Sergen Yalçın'ı feda etmeyiz. Ve bunun sonuna kadar arkasında durmalı.
Ama şimdi Serdar, tabii.
Hocam çok özür dilerim. Ya çok özür dilerim. Yani Türk futbolunun aslında kangren olmuş yarasıydı bu. Ve ben Beşiktaş için, Beşiktaş, yani bu benzetme belki hoş karşılanmayabilir ama net bir Ser, Sergen Yalçın'da Fatih Terim doğuşu gördüm ben. Yani bu böyle bir kadrodan, Beşiktaş'ın o seneki kadrosu üçüncü, dördüncü olabilecek bir kadrodan şampiyon yapmak ne demek ya? Bu...
Altyapıdan üç oyuncunun transferinde rolü var aslında Sergen Yalçın'ın.
Ha? Kaç oyuncu? Ya ben Beşiktaş'ın kadrosunda bak sağ bek Ersin, tabii tabii Ersin o e, yine o sağ tarafta giden çocuk var, adını unuttum.
Yani şey transfer olarak söylüyorum.
Rıdvan Yılmaz, Serdar Saatçı, e, Kerem Kalafat, Emirhan, öbür şeye giden, Ümraniye'ye giden çocuk.
Emirhan. Giden giden dediğin ligde transfer olanı mı diyorsun? Fatih miydi?
O kadar fa- fa- yok o değil.
Fatih.
Emirhan Delibaş, Emirhan İlkkan.
Fatih Verdi.
Ya hangi birini sayayım Beşiktaş açısından? Daha da unuttuğum vardır. Şimdi bir hoca var ki sana böyle bir değer katmış. Ya Beşiktaş bence Sergen Hoca'yı göndermeyecekti ya.